Yiğit ustamız, ağabeyimizle beraberiz. Kendisine bizi kabul ettiği için teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Sağ ol.
Ee, Hacı Mahmut abi, sizi bir e, tanıyabilir miyiz?
Buyur.
Doğum tarihi olarak, yaşadığınız bölge olarak.
bin dokuz yüz elli beş doğumluyum. Babam Mustafa Yiğit, kendisi görme engelli. Efendim, e, işte bu müziğin e, zamanındaki imkanları neyse okul imkanlarından başlamış pratik. Yani hem nazari hem ameli olarak <clears throat> eğitimini görmüş. Ben de ondan öğrendim. <clears throat> Babam iyi bir insandı, Allah rahmet eylesin, iyi de bir müzisyendi. Ben de ondan işte yap, öğrendiğim kadar on sekiz on yaşlarında başladım. bin dokuz yüz altmış beş altmış altı yıllarında ritim çalardım. yetmişli yıllarda cümbüş öğrendim. Ondan sonra klarnet öğrendim. Hadi babam biz işe koyulduk. yetmiş dörtten sonra ekmek parası kazanmaya başladım bu işten, müzisyenlikten. Allah razı olsun bu yanda bizi takdir etti. Ee, aşağı yukarı iki bin on dokuza kadar normal çalıştım. Ondan sonra baktım yaşlı buldu, gut hastalığı falan başladı. Bırakmak e, mecburiyeti oldu bende. Müziği tamamen bıraktım. İstemeyerek, isteyerek değil. Ha gelelim şimdi <clears throat> dünyanımızın ananevi şeylerine hocam. Herhalde onu da soracaksınız.
Evet.
Şimdi Bünyan'da düğün nasıl olurdu? Üç gün olurdu Bünyan'da. Benim aklımın yettiği. Benden evvel bir hafta falan olurmuş. Onları bilmiyorum. Fakat düğünümüz Bünyan'da üç gün olurdu. Birinci gün bayrak dikilirdi. Efendim kalın derlerdi. Sandıkta kese falan kese olurdu. İşte gelin hanımın e, ikramları olurdu. Biz e, e, önde çalarak arkamızda delikanlı, birkaç delikanlıyla sandık götürdük. İlk günü ki olay bu. Ondan sonra gelirsin oğlan evine, e, akşama kadar çalarsın, oynarlar, eğlenirler. Efendim ikinci gün kına günü olurdu. Kınada şey yapardık. E, damat tıraşı deriz. Damat tıraşı yapılır. Ondan sonra hanımlar toplanır, bayanlar kınacı götürür. Kız evinde çalarız akşama kadar. Bayanlar e, adeti neyse işte yaparlar. Kendi aralarında eğlenirler. Genelde bu bayanlara babamla ben çalardım. Çünkü ikimiz de engelli olduğumuzdan dolayı bizi Bünyan'da bu konuda şey yapardı yani. E, tavsiye birbirlerine tercih ederlerdi. Biz de sağ olsun yapardık ya bir şeyler. Efendim e, gelelim erkek tarafına. Erkekler ne yapardı? Eskiden bilirsiniz deve derlerdi, deve oyunu. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. üç beş tane adam bir e, merdiveni omuzlarlar. Üstlerine şey örterler.
Çul derik. Onu örterler. Bunlar o çulun içinde giderler. Önde bir şeyci olur. Ee, önder arkasında giderler. Efendim dükkanların önüne çökerler. Bunlar bahşiş alırlar dükkanlardan. Ee, bunu yapanlar da Allah rahmet eylesin Tokatlıların Hasan Ağa derlerdi. O yapardı. Ondan sonra Mehmet abi, Mehmet Gülbeşer vardı. İşitir soy ismi. O yapardı. Yani bu insanlar memleketimizin hakikaten e, nasıl söyleyeyim ananevi şeylerini yapan kişilerdi. Mehmet Işıtır olsun. İşte eskiler halay çekerlerdi. Efendim rahmetlik e, Tohumlu Ahmet diyoruz. yüz yirmi beş yüz elli kilo vardı. O baştan şey yapardı efendim. Bunlar halay falan çekerlerdi güzel. Sinsinlerimiz olurdu akşamları. Bir saat, bir buçuk saat kadar sinsin olurdu. Sinsini biliyorsunuz ateş yanar, ateşin kenarında oynarlar. Sinsi dönerler böyle şey yaparlar, birbirlerine böyle yumruk vururlar. Eski tabir konuşayım. Böyle vurdukları zaman o öteki adam çıkar, yanar yani. Eğer o yumruğu vuramazsa o adam e, ateşin çevresinde dönmeye devam eder. Ha, yumruğu vurduğu zaman o adam yanar, öbürü dönmeye başlar yumruğu vuran. Efendim böyle bir geleneğimiz vardı. İkincisi gelin almaya. Bu zaman şimdiki gibi araba falan yok. Yayan gideriz. Mesela atıyorum Gergeme'den çıkarız. Dünyanın Sümer Mahallesi'ne yayan çalarak. Allah'a dua ederdi ki ya Rabbi şu camilerin oradan geçsek diye. Çünkü caminin oradan geçerken çalgı yasak. Onu dinleniriz. Onu bir kâr sağladık. Yani çalarak hiç durmadan, kesmeden çalacağım. Öyle şey yok. Oturma ne yok. Efendim düğün olayımız böyle. Gelelim yüksük oyunlarına. Ben köylere de gittim, bilirim. Yüksük oyun oynanırdı. Yüksük oyun nasıl olur? on bir tane fincan konur. on bir on iki tane aklımın yettiği veya o altıya da düşer sonradan sonra. Efendim on iki sayısına kadar oynarlar. Eğer on iki sayısında yüzüğü bulur da bir tanesi yüzüğü bulursa otomatikman o on bir altıya düşer. Veya bir testavur mu derler, bir şey derler. Eğer onu yaparsa tamamen sıfırlar, tekrardan başlar. Sen biz müzisyenlik tabii eski tabirle konuşuyorum, çalgıcıyız. O yüksek oyunu kaçta biterse o saate kadar bekleyeceksin. Bu sabah saat ezanını da bulabilir. Hele biri de kaçarsa gidersin cümbüşüne, klarnetine, elinde hangi aletin varsa çala çala onu hanımının yanından kaldırırsın yatağını, kalkacak, kalkacak o mecbur. Gelecek o yüksek oyununa devam edecek. Efendim onu getiririz. Adam tabi bahşişimizi alırız bu arada. Çalgının en meraklı olduğu olay bahşiş. Efendim bunu alırız. Adamcağız o şey yapar. Bir de çıkarıp bir halay çektiririk. Tekrardan başlar yüzük sıfırdan.
Sıfırdan başlar. Ondan sonra bunlar işte o yüksek türküler olur. Bu Bünyan yöresine ait şey yok yalnız, o türküler falan yok. Bu güzellerden üç güzel var. Kerküt'e dayalı bu, bu türkü. Kerküt'ten gelmiş bu. Efendim buna dayalı şeyler yani. Böyle dışarıdan al, öğrenilmiş müzikler, türkü, halk türküleri.
Evet.
Bunu, bunları söylerler. İşte güzellerden üç güzel var sevecek biri e, ha, ne, ne derdi, hanım, işte bir bayan söylerler. Elma söylerler. İşte üç meyve var. El, elma senin olsun, armut benim olsun, nar benim falan filan, senin işte böyle sayarlar. Bunlar vardı. Yani olayımız buna dayanırdı. Bayramlarda falan da halay çekerlerdi. Onlara benim aklım şöyle yeter. Ben bildiğimi söyleyeyim. Halk evleri varmış o zaman, ben yoğdum onlarda. Çünkü halk evleri beni aşar, benden çok eski. O zaman da babam çalarmış. Bu Ziraat Bankası'nın neyin açılışı yapılmış burada. O zaman işte zaten babamı da televizyona, T R T'ye sokan Osman Kavuncu. Allah rahmet eylesin.
Babanız T R T'de miymiş?
Evet, T R T'deymiş. Ee,
Ta, e, babanızı bize tanıtabilir misiniz?
babam bin dokuz yüz otuz doğumlu. Mustafa Yiğit. Kendisi görme engelli olduğundan dolayı çevresinde bakıyorlar. Biliyorsun eskiden engelli iş bulamazdı. Şimdi bu iş bulamadığından düşünmüşler bunlar ne yapar ne yapar, cami kapılarında dilenmesin. Bir e, şey varmış, Ermeni bir halıcı varmış burada. Bu babamın annesi halı dokurmuş bundan. Demiş ki ya ben bunu demiş İzmir Körler Okulu'na göndersem gönderir misiniz demiş. Babaannem de demiş ki keşke öyle bir yer geçsin. Zaten adamlar e, gariban. Ondan sonra tutmuş tekraren babamı göndermişler. Babam orada, buradan eski belediye başkanımız varmış. Allah gani gani rahmet eylesin. Baha, Baha Bey, Baha Turan. Babama buradan e, belediyeden her sene on beş lira. Çünkü burada babam gelip gelirler yok eskiden işte bahçenin ne geliri varsa ondan harcanır. Başka bir gelirleri yok adamların. on beş lira her sene bu belediye babama, bu adam vefat edene kadar, Bünyan Belediyesi'ni bırakana kadar babama parayı bağlar. Her sene on beş lira. Babam diyor ki millet diyor kitap alır, defter alır, ben alamam, yok diyor. Ondan sonra millet diyor e, efendim gezer tozar, benim arkamda kimsem yok oğlum diyor, ben ne yapayım diyor. Neyse uzatmayak. Bu şimdi İzmir'de ortaokul durumuna kadar okuyor. E, Menderes zamanında babam bir şeye taşınıyorlar, Ankara'ya. E, Ulus'ta mıydı e, yanlış hatırlamıyorsam, Ankara Körler Okulu'na taşındılar. Merkez olarak Kör, Ankara'ya aldılar. Babam orada lise tahsiline dışarıdan devam eder. Efendim, Bu arada orada bin dokuz yüz elli yılları arasında şeyi bitirir. Okulu bitirir. İyi kötü sanatını da öğrenir. Efendim buraya Kayseri'ye gelir. Kayseri'de çalışmaya başlar. O arada e, memleketimizin işte ileri geleni kim? Osman Kavuncu gibi bu değerlerde. Osman Kavuncu da o zaman belediye başkanı, Kayseri'nin il başkanı, il belediye başkanı. Bunu görür babamız. Diyor ki Mustafa Efendi ben sana şey çıksam giren gidir T R T'ye. Girerim hocam, şey, başkanım der. Ahmet Gazi Ayhan rahmetli. Zekeriya Bozdağ babam. Üçü beraber T R T'ye başlarlar. Babam halk müziğinde klarnet çalar.
Babanız klarneti nereden, ne zaman öğrenmiş onu bir öğretebilir misiniz?
Klarneti Naci Tektel Hoca'dan öğrenmiş. Eski müzisyenlerden, T R T çalışanlarından.
Ankara'da mı öğreniyor?
Ankara'da tabii. Ankara'da. Bir de babam gelin sağır ve dilsiz, kör Yunanlı bir hoca varmış. İstavrit adı. Bundan öğrenmiş. Dedim ki ya bu adam nasıl? Oğlum nerede? Elini, elini şöyle klarnete vurdu diyor. Hangi sese bas, yanlış bastın tokadı patladı diyor. Öyle bir hocaymış. Kendisi Yunanlıymış. Babam esas klarneti ondan öğreniyor. Efendim, Naci Tekel Hoca da kendisi keman ustaydı zaten. O da bunlara ders veriyor babam gibi. Babamın arkadaş zaten şeyden emekli oldu, Allah rahmet eylesin. İsmail e, neydi ya? Soy ismini hatırlayamadım.
İsmail Akdeniz mi?
He?
İsmail Akdeniz mi?
İsmail Akdeniz, evet. Kani Karaca. Bunlar babamın hep eski arkadaşları. Okul arkadaşları.
Öyle mi?
Tabii İbrahim Ayuz var İzmir'de milletvekili şey, avukatıdı. O da babamın sınıf arkadaşı. Babam öyle ufak tefek müzisyenlerden değildi. Fakat bazı nedenlerden dolayı babamı Zekeriya Bozdağ'ı, Ahmet Gazi Ayhan'ı T R T müdürü kovar o zaman. Üçünü de.
Yıl kaç?
Yıl bin dokuz yüz elli iki elli üç. Babam diyor ki ya benim diyor T R T'ye müdürüm yok ki diyor. Benim dışarıda yürüyemiyorum elli lira diyor. Adam diyor dört yüz lira para veriyor bana diyor T R T. O zamanın dört yüz lirası. Şimdiki işte adam şeyi görmemiş hani ev geçimi falan düşün diyor ki babamın anne baba yok kimse yok. Efendim oradan çıkar tiyatronun peşine hani şimdiki şeyler var ya ne derler ona. Ya işte kumpanyanın peşine takılır onlarla gider babam. Kaç sene? En az e, bir üç dört sene gider. Hiç gelmez Bünyan'a. Ondan sonra Bünyan'a gelir. Bünyan'da bunu sever, takdir eder, iyi bir müzisyen. Efendim, ölene kadar burada ikamet eder. Ha, babamın bir de İzmir'de bir hanımla evlenmiş. Beni de iki yaşında burada öksüz bırakmış, kaçmış.
O, o hikayesi de var. Bir de kardeşimiz var da bilmiyorum nerede olduğunu. Neyse. Yani babamın hayatı böyle.
Kimi öksüz bıraktı?
Beni beni.
Sizi.
He.
Ha.
Yani annemden, annem, annemden kaçmış.
İzmir'de de aslında bir eşi varmış.
Evet. Eskiden evlenmiş. Okul zamanında, okuldan sonra evlenmiş kadından. Annemle kavga yaparlar burada. İşte biraz e, oranın eğitimini gördüğünden Batı eğitimi. Bura babama biraz yobaz gelir. Buradan kaçar.
Hmm.
Bir yer duramamış orada işte gelmiş. Geriye işte artık devam ettik. Babam Allah rahmet eylesin. Allah size ömür versin. İyi insandı. Kimseye muhtaç olmadı. Biz de yetmedi. Kardeşim var. Maliye müdürü. Emekli oldu Kayseri'de. Onun küçüğü var. Efendim o da benim gibi müzisyen. Ekmeğimizi verdi. Allah razı olsun. O da öğrendi, yaptı bu işi. Ben de yaptım. Babamızın sayesinde oldu hocam. Babam olmasaydı biz belki bu şekilde olmazdık. Allah bilir de.
Yani öğretmeniniz mi o babanızda?
Evet evet öğreticimiz babam. Her şey ondan. Yalnız şunu söyleyeyim. Ben zamanında otuz altı tane Türk sanat müziği makamının peşreviyle, saz semayesiyle çalardım. Fakat işte şimdi üstümüzden yıllar geçti. Çok az hatırlıyorum. Mesela örneğin söyleyeyim. Bir Hicaz'ın Hicaz peşrevini bilirim. Uşak peşrevini bilirim. Hüzam'ın saz semayesini bilirim. Bak. Bir de Rast saz semayesini. Bunlar ana makamlar zaten. Biliyorsunuz.
Evet.
<clears throat> Uşak mı olsun, Hüseyini olsun.
Doğru.
Efendim Rast makamı, Mahur. Efendim Nihavent biliyorsunuz Nikris falan bunlar Nihavent'ten türeme. Aslında Rast'tan türeme de Nihavent, Nikris makamı ne? Onlardan Sabahi var. Efendim Segah var. Uşak şeyin, Hüzam'ın şeyleri, parça şeyleri bunlar. Biliyorsunuz. E, bunları yani ben bilirdim. Sanat müziğinde bayağı iyi kültürüm vardı ama yaşımdan dolayı bir de e, şöyle söyleyeyim. Burada genelde halk müziği giderdi buralarda. Bir de piyasanın işte arabesk ne? Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur. Biz burada bir şey vermez. Ha ben İstanbul'da çalıştığımda e, ne bileyim adam bana gelirdi ya bir rastan gir. E, tamam rastan gireyim ne yapayım? Tam ters bir makam, şu makamda Taksim'i bir bırak derdi mesela. E, kalkardım ben mesela rast makamından girerdim. Kürdi Hicaz makamını hiç arıza vermeden, arıza vermeden diyezlerini, bemollerini, koma sesleri tam kullanarak getirdim Kürdi Hicaz makamını hangi sesle mesela bırakacağım? Sol sesinde. Sol sesinde Kürdi Hicaz makamında kararı verirdim. Yani bunu da biliyorsunuz siz, artık size tarif etmeye gerek yok. Bu makamlara dolaşıp da o rastan veya şeyden kalkıp da Kürdi Hicazkara o makamı bağlamak bayağı bir şey ister ya. Kulak bozmadan.
Evet.
Kulağı bozmayacak. Yerinden çalacak.
Evet.
He. Ya işte o zamanlar mesela ben İzmir'de de çalıştım, İstanbul'da çalıştım, ne bileyim bayağı ya çok şükür Antalya'sında çalıştım.
Hiç kimse bana sanatında bir şey diyemez hocam. Görme engelli derneklerinde çalıştım, federasyonda da falan. Ee, bayağı bir çalıştım, Şanlıurfa'da falan. Bana tek dedikleri şu. Bana verilen söz tutulmadığı zaman ben o işi anında bırakırım. Hiç kimse kusura bakmaz. Bırakırdım, çıkardım. Öbür yönlerimden memnunlardı bak. Ama işte ben <laughs> bu yönüm kötüydü. Ben de bu huyumu sevdim yani.
Evet, evet. Tabii.
Evet, konumuz böyle.
Şimdi Bünyan'da geçmişten günümüze kadar var olan halk müziği kültürüyle ilgili gözlemleriniz, düşünceleriniz nelerdir?
Buyur. Şimdi hocam, Bünyan'da halk müziğiyle ilgili şöyle söyleyeyim. Allah rahmet eylesin. Bir Ahmet abimiz vardı. Ahmet Nişancı. Belki duymuşsunuzdur.
Evet.
Şimdi bu adam bu işin profesyoneli değildi ama gerçekten profesyonel gibi de hocam da tanır. Çok muazzam bir şey vardı. Kültür yönden bu çok sağlamdı. Bunların babaları vardı, rahmetli oldu Mustafa'nın. Ekmek pişirirdi o Matador'un olduğu yerde hocam göstermiştir Ali Cengizgil'in tam karşısında taş fırın vardı. Bunların adı. Efendim orada e, şey yaptık. Orada yaptı bu adam. Bağlama ne çalardı? Kel kulak kulak duymaz. Öyle kim ustasına yok. Ama adam benim diyen T R T sanatçısından üstündür. Bu yönden. Yani diyeceğim bu adamlar iyi bilir. Ha Bünyan'da müzik, ana, halk müziği kültürü yok ya öyle pek yani. Şimdi şeyimiz var mesela şu şapka falan atıyorlar. Konuşsanız klip, o klibi de biz çektik. Umut Yılmaz'dan. Ondan sonra şey vardı, kayalar kayalar işte şu hayatında söylemiş. Hocam sen de biraz yardımcı ol, sen benden daha iyi bilirsin.
Yüksek kayalar, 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 yüksek kayalar.
He he he. He. E neydi Şahsenem'de sen onları da hocam daha iyi bilir.
Estağfurullah.
Hocamın yanında bunları ben konuşmasam iyi olur. Çünkü hocam halk müziğinin, halk kültürünün ağababası.
Estağfurullah.
<clears throat> Hocamla da konuştuk, görüştük zaten bu konuları.
Allah için. Hatta sizin e, bir hocanız vardı, ismi neydi ya? O da benim akrabam, ben onlara dayı düşermiştim de. Kafası kel. Hocam sizin zamanınızda bu adam. Neydi ya? Şimdi ben o bünyan ağırlamasını çaldım, dedi ki işte gerçek ağırlama bu dedi. Bak. Hatta sizin şeyinizde var bu. Ee, ben bir ara gönderdim. Ee, üniversitenin arşivinde olması lazım. Bünyan ağırlaması. Üç ayağı da ben çaldım. Klarnetimle Kerim Dinler miydi? Bir hoca vardı. Onunla beraber çaldık biz. Efendim rahmetli İbrahim, rahmetli Allah ömrünü uzattı. İbrahim Demirezen var ya hocam. Onunla beraber çaldık.
Evet, evet.
Ee, o da biliyorsun iyi bir öğretmen, eğitimciydi. Şimdi e, bünyanımızda bünyan ağırlaması var.
Bünyan ağlaması var. Bünyan üç ayağı var. Bunlar hep Adnan Türköz'den gelme. Bu Sinsin Havası var mesela. O da Adnan Türköz'ün bestesi. Bütün Türkiye'ye mal olmuş bir parça yani o. Ben ah, ah şimdi bir müzik hayatımızda sana bunların hepsini tek tek çalardım hocam, kurban oldum. Bunlar unutulmaz. Ben bunları çalarım yani.
Peki bunları e, müzik aletiniz geldiğinde uygun bir zamanda görüntüyü alabilir miyiz?
Vallahi ben sizi, sizi hocamla sizin oraya da geliriz arkadaş. Yeter ki sen hocamı rahat et, ben seni bu iş, işlere ben hastasıyım. Yapak bu işleri, ölmesin bu işlerimiz. Gidiyor ya, yanlış anlamayın, her şey bizim kültürümüzde. Kayseri'mizin kültürünü öldürdük. Niye? Bir gesi bağları çaldı. O Ahmet Çabak denilen arkadaş. Ya gesi bağlarını mahvetti ya. Biliyorsunuz gesi bağları nasıl? Bir germir ağzı var. Bir de düz ağız söylenen normal gesi bağlarımız var. Tuttu gesi bağlarının müziğini öldürdü, koydu gitti ya.
Kim?
Bu Ahmet Çabak. Arkadaş gesi bağları iki türlü, iki, üç dört türlü şey var. Bu ayak direkt yani halk müziğinde. E, ah şimdi cümbüşüm yanında olsa ben sana hakiki germir ağzını çalsam dinlesen.
Evet.
Deyin ki ya bu dinle, bu Ahmet Çabak işin ta, tamamen pratiğine kaçmış. Ya sen ana müziği yapsan ne? Ben emmi vardı, öldüyse Allah rahmet eylesin, duruyorsa Allah ömür versin. Eski bağlamacı.
Kim vardı?
Emmi, emmi, Kayseri'de. Emmi derlerdi. Bağlamanın kralını çağırdı. Tam Kayseri mızrabı. Türkiye'nin en zor mızrap Kayseri mızrabı.
Emmi'yi hatırlar mısınız?
Tabii canım, beraber düğün çaldım ben Y S'de. Toprak suçlandı falan. He, Mehmet Erenler, emmi, ben beraber.
Hangi?
Abi sen ben azberleme ağzını sen ben bu işi yetmişten bu tarafa emmi daha öyle kaç sene şurada. He. Emmi iyi bağlamaydı. Hem de Türkiye.
Mehmet Deli Haliloğlu var. O değil değil mi Emmi dediğiniz sizin?
He. Yok.
O, o,
E, emmi o herhalde ya. Kaç yaşta? O benden bayağı büyük. seksen doksanda vardı o.
O deli Haliloğlu.
Eğer duruyorsa o değil.
o değildir. O, o altmışlı yıllarda ölüyor çünkü de o yüzden.
Emmi, emmi hayır. Yok yok o değil. <clears throat>
Peki Kayseri halk müziği kültürünü veya Bünyan, Bünyan özelinde konuşalım. Bünyan halk müziği kültürünün oluşumunda hangi konulardan, hangi dinamiklerden beslenmiştir daha çok?
Abi dünyada eskiden Ermeniler varmış. Klarnet çalarlarmış. Agop. Kemancı varmıştı. Yervant.
Bunlar Bünyan'da mı yaşıyor?
Bunlar tabii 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 dünyada. Sonradan Amerika'ya kaçtılar bunlar. Bunlar esas dünyanın müziğini yapan bunlar. Dünyanın müziği getiren bu adamlar.
Agop,
Agop, efendim Yervant.
Yervant.
Evet.
Kemancı mıydı Yervant? Udi, Udi miydi?
Ha bravo, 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 bravo. Ya kemancı ya klarnet çalar.
Bunlar öyle. Şu Bıyık Recep Ağa var, Ali Cengiz'in babası geldiğiniz arkadaşın dedesi yani. Hanımının dedesi. Onların zamanı. O da şu Ali Cengiz'de de var müzik yani o sizin geldiğinizde. Dedesi iyi cümbüş çalardı rahmetli.
Hiç bahsetmedi Ali abi.
<laughs> ya, ya.
<laughs>
Şimdi gözünü seveyim. Esne çalgıcı dedi ki evvel utanırlardı.
Evet.
Şimdi altmış, yetmiş, yetmiş, seksenden sonra müzik iyi oldu. Bak hepiniz maşallah bu işe yöneldiniz. Bizim zamanımızda çalgıcı dedi ki kaçacak yer ararlardı. <laughs> Evet.
Evet.
Biz bu yıllardan müzik, müziği aldık. Bugünlere getirdik. Bundan sonra bayrak sizde. Yalnız sizden ricam şu. Türk müziğini lütfen şu batının baskısı altından kurtarın arkadaş. Lütfen. Kayseri'de de bozdular. Bir o neyi o kim bir, bir tanesi çıktı. Allah etmesin geceler meceler yahu yetmeyin kadarınıza. Bu işler olmaz ya. Ne makam var, ne nota var, ne usul var arkadaş böyle bunlar olur mu ya? Elle bağlamayı alan, birkaç parça çalan, ne ben müzik